Herkese merhabalar. Cevizli, narlı, reyhanlı, susamlı çok güzel bir salata tarifim var. Öncelikle büyükçe bir kaseye iceberg marulları doğrayarak başlıyoruz. Marulları doğradıktan sonra taze reyhan, dereotu, roka, kuzu kulağı ve maydanozları elimizde iri parçalar halinde koparıp marullara ilave ediyoruz. Çeri domatesleri dörde bölüyoruz ve salatamıza ekliyoruz. Başka bir kasede portakal suyu, zeytinyağı ve tuzu karıştırıyoruz. Susamları ve hazırladığımız salata sosunu yeşilliklerimize ilave ediyoruz. Tatların biraz birbirine geçmesi için karıştırıyoruz. Hazır olan salatamızı servis kasesine alıyoruz ve cevizle nar ilave ediyoruz. Umarım salata tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.